Sosyal Birlik YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Sosyal Lig'de 12. haftanın kadro kurulumu videosuyla karşınızdayız. Video biraz gecikti biliyorum, kusura bakmayın ama bu konuda ilk çektiğim video içime sinmedi. Kısa bir zaman içerisinde çekmiştim ve net bir şekilde araştırma yapamamıştım. Bu noktada sizlerden özür diliyorum. Video biraz gecikmiş olacak ama Avrupa maçlarının bitmesini de bekledim. Ona göre net bir şekilde kadro çıkararak sizlere faydalı olmak istediğimi biliyorsunuz. Umarım bu haftada şimdiden 100 ve üzeri puan almanızı diliyorum. Umarım bunda bir yemekteki tuz gibi bir faydam olur diyorum. Geçelim kadromuza. Bu hafta 3-4-3 dizilişiyle çıkacağız arkadaşlar. Kalede biraz sürpriz bir isim olacak ama ben Alanyaspor karşısında Gaziantep Futbol Kulübü'ne güvendiğim için Günay Güvenç diyorum arkadaşlar. Günay Güvenç'i ben bu hafta kadroma dahil ediyorum. Bununla birlikte penaltı kurtarması, 2 tane asistinin bulunması zaten cazip geliyor. Gol yese dahi bir penaltı kurtarma ihtimali hoşuma gidiyor. Ama ben Gaziantep Futbol Kulübü'nün Alanyaspor karşısında biraz daha önde olduğunu düşünüyorum. Çünkü son hafta uzun aradan sonra bir galibiyetle tanıştı. Bununla birlikte de takımın mental açıdan daha iyi bir dönem geçirdiğini düşünüyorum bu bay geçtiği haftayla birlikte. Bu yüzden Alanyaspor karşısında ben Günay Güvenç'e güveniyorum arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Üçlünün sonundaki ilk isim Başakşehir'den Hasan Ali Kaldırım olacak. Hasan Ali Kaldırım Avrupa maçında oynamadı. Muhtemelen ligde ilk 11 başlayacak. Bununla birlikte Hasan Ali'nin daha formda olduğunu gördük. Özellikle son 2-3 yıla göre oranla. Başakşehir'in de gol yeme ihtimalini birazcık zor görüyorum Giresunspor karşısında. Bu yüzden Hasan Ali'nin hem asist yapması hem belki bir olası bir gol atması hem de gol yemeyeceği açısından Hasan Ali Kaldırım'ı kadroma dahil etmek istiyorum. Gelelim savunmanın ikinci ismine. Beşiktaş'tan Tayyip Talha Sanuç diyorum arkadaşlar. Çünkü ciddi anlamda gol pozisyonlarına girebiliyor. Röveşata'dan da gol attı zaten. Hepiniz hatırlıyorsunuzdur muhtemelen. Ve ek olarak Beşiktaş yeni hocası Şenol Güneş'le birlikte Ümraniyespor karşısında ben rüzgar gibi bir galibiyet bekliyorum. Gol yeme ihtimalini birazcık düşük görüyorum arkadaşlar. Bu yüzden Tayyip Talha Sanuç ciddi manada mantıklı olacaktır. Devam edelim arkadaşlar. Üçlünün son ismini savunmada. Bu isim Ahmet Oğuz olacak arkadaşlar Konyaspor'dan. Çünkü Konyaspor'un da gol yeme ihtimalini birazcık düşük görüyorum. Kasımpaşa karşısında kapalı bir oyun oynayacaklardır. Buldukları skorun üzerine yatarak maçı bitirmeyi amaçlayacaklardır. Bu noktada Ahmet Oğuz'un da hem asist hem gol yapabilme yeteneklerinde bulunması hem de bütçesinin 4,750 olması bize cazip gelen özelliklerinden birisi. Bu noktada Ahmet Oğuz'u kesinlikle öneriyorum. Hani Guilherme de olabilirdi ama Guilherme muhtemelen daha penaltı atmayacağı için Ahmet Oğuz'la hemen hemen aynı kefede artık değerlendirilebilir. Bu noktada da bütçesi ucuz, uygun olduğu için Ahmet Oğuz ön plana çıkıyor arkadaşlar.
Devam edelim orta sahada. Orta sahanın en sondaki dörtlünün ilk ismi arkadaşlar Başakşehir'den Serdar Gürler olacak. Serdar Gürler'i hepimiz zaten biliyoruz. Bu sezon Başakşehir'in en formda oyuncularından birisi. Bununla birlikte zaten Avrupa maçında yedek başladı. Muhtemelen Traore ile birlikte Serdar oynayacak. Traore tercih de olabilir ama benim bütçem Serdar'a yettiği için ben Serdar'dan yana hakkımı kullandım. Hem de Traore'ye göre daha skorer bir oyuncu olduğu için Serdar'dan yana hakkımı kullanmak istedim. Başakşehir'in kazanacağını düşünüyorum. En az 2-3 gol bekliyorum Giresunspor karşısında. Bu yüzden Serdar Gürler haftanın cazip gelen isimlerinden birisi olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Gelelim orta sahanın ikinci ismine, yine bir sürpriz bir isim. Kayserispor Adana Demirspor karşılaşmasında ben Mensah ismini yazmak istiyorum arkadaşlar. Sebebine gelelim. Mensah dikkat ederseniz son 2-3 maçta Kayserispor'un en çok şut çeken oyuncusu oldu. Bununla birlikte takımın penaltılarında Mehmet Yam'dan aldı. Ek olarak da sakatlık sonrası forma girmeye başladı. Kayserispor'un Adana Demirspor karşısında bir adım önde olduğunu düşünüyorum. Genel olarak kanı Adana'dan yana olsa da ben Kayserispor'un kolay kolay yenilmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü şu sözünü hatırlıyorum Çağdaş Hoca'nın. İlk yarı alabileceğimiz kadar puan almak istiyoruz. Çünkü ikinci yarı ciddi anlamda lig zorlu bir hale geliyor. Bu noktada bir Adana Demirspor'a karşı da kendi evinde yenileceklerini düşünmüyorum açıkçası. Bu yüzden hani olası bir golle ilk isim bana Mensah gibi geliyor. Çünkü forvette Gavranovic oynuyor, Mehmet Yam oynuyor. Oraya dokunmak çok riskli geliyor. Ama Mensah hemen hemen her maçta oynuyor arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Orta sahanın 3. ismine Beşiktaş dedik. Beşiktaş bu hafta uçacak diye düşündüğümü söyledim. Ve bu uçurtmanın da tutucusu bence N'Koudou olacak. Çünkü N'Koudou arkadaşlar Beşiktaş'ın en önemli isimlerinden birisi. Ve Şenol Güneş'le birlikte daha doğru bir sistemde, daha doğru bir oyunda oynayacağını düşünüyorum. Bu noktada da asist veya gollerle karşımıza çıkacaktır. Zaten sezona güzel başlamıştı ama güzel devam ettiremedi. Bununla birlikte Beşiktaş'ın her atağında kendisine yer bulabiliyor. N'Koudou bu hafta önemli isimlerden birisi kesinlikle olacaktır arkadaşlar. Gelelim orta sahanın son ismine, yine bence sürpriz bir isim ama Galatasaray tutmayan hemen hemen her takım taraftarının yazacağını beklediğim ve düşündüğüm bir isim Fabio Borini arkadaşlar. Borini zaten Karagümrük deyince akla ilk gelen isim oldu bu sezon. Diagne ve Caner'le birlikte. Bu noktada da ben Borini'nin Galatasaray'ın savunma zafiyetlerini değerlendireceğini düşünüyorum. Sol bekte işte Kazımcan sakat.
Stoper'de Abdülkerim cezalı. Hani nasıl bir kurgu, nasıl bir tandem oluşacak hani kimse net bir şekilde bilmiyor. Bununla birlikte Sacha Boey de cezalı olduğunu belirtelim. Orada Dubois oynayacak kesin. Ama genel anlamda nasıl bir hani birbiriyle oynamaya alışkın olmayan bir savunma hattının oynayacağı bir tandemde Borini'nin gol atması çok da sürpriz olmayacaktır arkadaşlar diye düşünüyorum. Bu yüzden Borini'yi kadroma dahil ediyorum. Devam edelim. Karagümrük dedik. Bir de Karagümrük'ün savunma hattını düşünecek olursak Icardi'yi tercih etmemek birazcık hatalı olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü o kadar ağır savunma oyuncularıyla birlikte Kolker olsun, işte yanındaki Bresic, Dresevic, hani hemen hemen her oyuncu, Salih Dursun olsun sağ bekte falan. Biraz ki hemen hemen her oyuncusu ağır, kalecisi de dahil olmak üzere. Bununla birlikte ben Icardi'nin de penaltılarını da atacağını düşündüğüm için Icardi'yi kesinlikle tavsiye ediyorum. Genel anlamda Galatasaray ve Karagümrük karşılaşmasının gollü geçmesini bekliyorum arkadaşlar. Devam edelim. Beşiktaş dedik. Beşiktaş deyince akla gelen ilk oyuncu bence Weghorst oluyor. Bu yüzden ben Weghorst'u kadroma gönül rahatlığıyla yazıyorum ve tavsiye ediyorum. Beşiktaş'ın Ümraniyespor karşısında en az 2 veya 3 farklı bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Bu noktada Weghorst da N'Koudou ile birlikte en ön planda çıkan oyunculardan birisi. Bu noktada da Weghorst'u kesinlikle ısrarla, şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Devam edelim. İlk 11'in son ismine Mame Diouf diyorum arkadaşlar. Mame Diouf şu noktada çok ciddi ön plana çıkıyor. Penaltı atacağını düşünüyorum. Penaltı atmasıyla birlikte takımın gol yükünü de çekmesini bekliyorum. Bununla birlikte oyunu iki yönlü oynayabiliyor. Yani savunmaya da, yani orta sahaya da gelip yardım ediyor. Takımı kanatlarla da topları buluşturabiliyor. Hani Hatay'daki ilk sezonu gibi bir Diouf izleyemiyoruz, bu doğru. Ama hani Muhammed'den bu yaşta formayı alabilmesi de bence büyük bir saygıyı hak ettiriyor diyelim. Devam edelim, yedeklere geçelim. İlk yedeğimiz arkadaşlar Başakşehir'den Volkan Babacan olacak. Ben Volkan Babacan'ın bu hafta net bir şekilde gol yemeyeceğini düşünüyorum açıkçası. O yüzden kadroma dahil etmek istiyorum. Muhammed asist yaptı Avrupa karşılaşmasında. Ama hani çok ciddi güzel bir adalet terazisi içerisinde Emre Belözoğlu bu karşılaşmayı yürütüyor. Bununla birlikte ben Volkan Babacan'ın bu hafta ciddi anlamda ön plana çıktığını düşünüyorum. Savunma yedeğim yok arkadaşlar. Orta saha yedeğime geçelim. Sivasspor'dan Diasaba diyorum. Diasaba zaten Sivasspor'un gol yükünü taşıyan, gol yükünü çeken bir oyuncu. Avrupa maçıyla birlikte Yatabare de artık bu yükü çekmeye başlıyor. Bununla birlikte Diasaba Gradel'den de ön planda. Ek olarak da şunu söyleyebilirim. Diasaba'nın Oyun planında, kurgusunda, Sivasspor'un şablonunda hani o puzzle'ı tamamlayan bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Bu noktada da zaten Sivasspor'un maçı kazanacağını düşündüğüm için kesinlikle tercih edeceğim isimlerden birisi olacaktır. En ön planda olacaktır. Gelelim forvet yedeğimize arkadaşlar. Valencia mı Batshuayi mi diye ikilemde kalan arkadaşlar için ben Batshuayi'den yanayım. Neden diyecek olursanız Batshuayi takımın penaltılarını bence Valencia'dan artık alacak. Bununla birlikte gol, yani yakaladığı fırsatı gole çevirme yüzdesi olarak ciddi manada Beşiktaş'a göre kendini geliştirdi. Belki de daha doğru yerlerde, daha doğru pozisyonlarda buluştuğunda söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu yüzden Batshuayi ismini kesinlikle öneriyorum arkadaşlar. Gelelim kaptan tercihine. Bu hafta açıkçası Beşiktaş dedik. Beşiktaş'a güvendiğimizi söyledik. Bu yüzden benim kaptan adayım yani tahmin edeceğiniz gibi Weghorst olacak. Weghorst'un ben bu hafta en az bir gol atacağını düşünüyorum ama 2 veya 3 gol de sürpriz olmayacaktır. Çünkü ciddi manada oyunun değişeceğini düşünüyoruz. Zaten Şenol Güneş'in oynattığı takımlara bakarsanız golcülerin ciddi manada gol krallığı için oynadığını, hatta çoğu zaman gol kralı olduğunu görürsünüz. Bu noktada ben Weghorst'un çok ciddi bir şekilde haftanın kaptan adayı olduğunu söyleyebilirim. Gelelim antrenör tercihine. Aslında çoğu kişi Şenol Güneş bekliyor ama ben bu hafta Emre Belözoğlu diyorum. Avrupa mağlubiyeti sonrası ben Emre Belözoğlu'nun kesinlikle kazanacağını düşünüyorum. Bu noktada da net bir şekilde Emre Belözoğlu'na güvendiğimi belirtmek istiyorum arkadaşlar. Kadromuzu çektik, videomuzu sizlerle paylaştık arkadaşlar. Umarım hepiniz iyi puanlar alırsınız, güzel puanlar alırsınız. Hedefimiz biliyorsunuz 100 ve üzeri puan genel klasmanda ilerlemek ve haftalık klasmanda ilk 100'e girecek hocalarımıza yardımcı olmak, yol haritası vermekte. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Umarım güzel puanlar alırsınız. Sağlıkla, sağlıcakla kalın.